E, Standlar oluşturduk burada. E, Onların alabileceği, rahat rahat seçebileceği, rahat e, hissedebileceği bir alan oluşturduk onlara. Aynı zamanda çocuklar için de bir e, çocukların o psikolojiyi atlatabilmesi için, günlük hayatlarına adapte olma için çocuklarımıza bir alan oluşturduk. Böyle tıpkı bir anaokulu gibi onlara bir oyuncaklar kurduk. Onlar e, kendi e, güven alanlarını hissederek orada oyunlar oynuyorlar. E, Bu şekilde hem çocuklarımızı da kaybetmemiş oluyoruz. Onların psikolojilerini travma olmayacak şekilde kurtarmaya çalışıyoruz bu şekilde.
on altı yaşındayım. İşte birkaç gündür burada gönüllü olarak çalışıyorum ben de. Ee, çocukları eğlendirmeye çalışıyoruz arkadaşımın dediği gibi. Burada onlar için geliyoruz buraya.
Aileleri burada kıyafet, ayakkabı ihtiyaçlarını giderirken biz de çocuklarla vakit geçiriyoruz.
E, depremzedeyiz. E, Burdur'a geldik. Yakınlarımızın yanına sığınabildik. E, hala şu an artçı depremler dolayısıyla çocukların psikolojisi bozulmasın diye bu taraflara geldik. Deprem olmayan bölgelere geldik. E, çocuklarımız burada oyun oynuyorlar, vakit geçiriyorlar sağ olsunlar. Herkes ilgileniyor. Allah razı olsun herkesten. Emeği geçen herkesten. E, Allah kimseye böyle bir daha bir şey yaşatmasın. Hizmet çok güzel. Yani gönüllü çalışan arkadaşlarımız var. Çok iyiler. Çok ilgileniyorlar. Ee, yani herkese Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun.
Olmaz.